Bu gördüğünüz silah karada değil, su altında savaşmak için üretildi. APS yani Avtomat Podvodny Spetsialny. Bu bir özel sualtı saldırı tüfeği. 1960'lı yılların sonlarında Sovyet donanması yeni bir tehdit fark ediyor. Düşman savaş dalgıçları, limanlara sızan, gemilere sabotaj yapan özel birlikler. Klasik silahlar suyun altında işe yaramıyor. Çünkü su mermiyi saniyeler içinde durduruyor. İşte bu noktada Sovyetler radikal bir çözüm geliştiriyor. APS Underwater Rifle. Sovyet mühendis Vladimir Simonov liderliğindeki ekip tarafından tasarlanıp geliştirildi ve 1975'te Rusya'daki Tula Silah Fabrikası tarafından üretildi. Ama bu silahın asıl farkı kullandığı mermilerinde. APS klasik kurşun kullanmaz. Bunun yerine 120 mm uzunluğunda çelikten yapılmış ok şeklinde fleşet mermiler kullanır. Bu mermiler dönmez çünkü su altında stabiliteyi dönüş değil uzunluk sağlar. APS'in mühimmatı 5.66 x 39 mm MPS olarak adlandırılır ve tamamen su altı için geliştirilmiştir. APS'in namlusu yivli değildir. Ateşlenen mermi hidrodinamik etkilerle aynı hizada tutulur. Etkili menzil su altında yaklaşık 30 metre. Sığ suda bu mesafe 40 metreye kadar çıkabilir. 26 mermilik şarjör. Gaz pistonlu tam otomatik bir sistem ama işin ilginç kısmı şu. Karada ateş edebilir ama isabeti düşüktür ve namlu ömrü çok kısadır. Çünkü bu silah karada değil sadece su altında kullanılmak üzere tasarlanmıştır. Sovyet donanmasının savaş dalgıç birlikleri tarafından uzun yıllar kullanıldı ve bugün hala dünyanın en ikonik sualtı silahlarından biri olarak kabul ediliyor. Kısacası bu tüfek savaşın sadece karada ve havada değil denizin altında da yapıldığının kanıtı. Siz bu tüfeği daha önce hiç duydunuz mu? Yorumlarda belirtin. Bu tür içeriklerin devamı için videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın.